Evet. Teknoloji. Ne teknoloji? Veri bilimi. Ee, biz buna veri bilimi diyoruz ama aslında doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz bilmiyorum. Zaman içinde göreceğiz. Çünkü e, bilimle teknolojiyi bu kadar birbirinin içine sokmak belki doğru olmayabilir diye düşünüyorum. M I T Press'in e, yayınları arasında Data Science diye çıkmış. Çeviriyi de Onur Öztürk yapmış. Keşke Onur Öztürk'ün ismini kapağa yazsaydınız demiştim ama kapakta varmış, özür diliyorum. E, Tellek'te. Dolayısıyla e, burada var. Bilim teknoloji e, sınıfı olarak belirlenmiş kitap ama bana sorarsanız veri bilimi tam bilim değil ya. Biraz daha teknoloji ağırlıklı olarak ama sonuç itibariyle bir başucu kitabı olabilecek nitelikte bir kitaptan bahsediyoruz. Ee, hemen şöyle hızlıca geçelim. Yazarlardan Kelleher, e, Teknoloji Üniversitesi Dublin'de Bilgi, İletişim ve Eğlence Araştırma Enstitüsü'nün akademik lideriymiş. E, Brendan Tierney de Dublin Üniversitesi of Te- University Institute of Technology'de veri madenciliği ve gelişmiş veri tabanları üzerine ders vermekteymiş. Kitabın çevirmeni Onur Öztürk ise bin dokuz yüz seksen beş yılında Ankara'da doğmuş. Ee, bizden bayağı küçük ama Ankara Fen Lisesi mezunuymuş. Kutlarım, süper. Lisans derecesini de ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğinde, yani neredeyse Fen Liselilerin hepsinin <laughs> gittiği okulda, Ankara Fen Liselilerin standart okulu ODTÜ, e, Elektrik Elektronik'te yapmış. E, bilim, felsefe, teknoloji ve matematik alanında çeşitli sürekli yayınlar için içerik üretmekte ve çeviriler yapmaktaymış. E, neler var kitabın içinde? Veri bilimi nedir? Neler veridir ve veri kümesi nedir? Bir veri bilimi ekosistemi, yapay öğrenmeye giriş, veri biliminin standart görevleri, mahremiyet ve etik. Of, süper, muazzam konu. Geleceğin eğilimleri ve başarının ilkeleri gibi bölümler var. M I T Press'in yayını e, muazzam, harika. Bir de şurada bir şey dikkatimi çekti, ona bakıyorum. Yakalayamadık. Bir dakika, şurada herhalde. Can Yayınları. Tellekt.